Merakla beklenen mücadele için takımlar hazır ve birazdan başlama vuruşu yapılacak. Bu heyecan EA TV'de. Merhaba değerli futbol severler. Bugün Emirates'teki maçın heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Ben spikeriniz Özkan Öztürk, kıymetli yorumcumuz Ertem Şener'le anlatım koltuğunda olacağız. UEFA Şampiyonlar Ligi çeyrek final ikinci mücadelesi bizi bekliyor. Arsenal Galatasaray'la karşılaşıyor.
Evet Özkan, bu turun ilk maçı Galatasaray'ın bir gollük üstünlüğüyle sonuçlanmıştı. Küçük de olsa bir avantaja sahipler. Fakat rakipleri yakın takipte. Kıyasıya bir mücadele izlememiz muhtemel.
Here is how the Gunners are lining up. Number 1, David Raya. Number 6, Gabriel. Number 2, William Saliba. Number 41, Declan Rice. Number 8, Martin Odegaard. Number 7, Bukayo Saka. Number 14, Victor Gyökeres. And number 19, Leandro Trossard. Thank you. Enjoy the game.
Hakem başlama düdüğünü çalıyor ve mücadele başlıyor.
Sané rakip yarı sahada ilerlemeyi sürdürüyor. Ve bu top kaleciye takılıyor. Calafiori. Trossard. Rice. Calafiori. Rice. Gyökeres. Gyökeres için iyi bir top. Ve kaleci bu şutu kurtardı. İki teknik direktörden birinin diğerine karşı belirgin bir üstünlük kurmaya başladığını söyleyebiliriz.
Kesinlikle öyle Özkan. Hoca rakibini çözmüş gibi gözüküyor. Bu maçı kazanması da sürpriz olmaz.
Rice için havadan bir top. Gyökeres. Kaleci geçit vermedi ama top oyunda. Ve ikinci pozisyonda gol geliyor. Kalecinin müthiş kurtarışı sonrasında tekrar gelen fırsatı kaçırmıyor.
İşte golün tekrarı ekranlarınıza geliyor. İlk pozisyonda kalecinin güzel bir kurtarış yaptığını söylememiz gerekiyor. Fakat şanssız bir şekilde dönen topu bu kez ağlarında görüyor.
Goal for Arsenal, number 7, Bukayo Saka.
Ve durum 1-0 oluyor. Şimdi tehlikeyi büyütebilir. Ve takım arkadaşının kademesine girip tehlikeyi savuşturuyor. Ödegaard. Jurrien Timber. Gyökeres. İyi bir çabayla bu pası kesti.
Tam zamanında hamlesini yaptı.
Uygun durumda birkaç takım arkadaşı bulunuyor. Bu topun ağlara gitmesine izin vermiyor. Yakına gönderdi. Arsenal topu kaptırıyor. Osimhen.
Can the owner of the blue car please return to your vehicle?
Leroy Sané.
The lights on.
Saliba.
Jurrien Timber. Jurrien Timber. Mikel Merino. Gabriel. Topu havalandırdı ve şimdi rakip kalede tehlike olabilir. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Ve topu kaybederek bu hücumdan eli boş dönüyorlar.
Tam zamanında atağı kesmeyi başardılar.
Ve şimdi karşı hücum gelebilir. Osimhen. Kaleci uzanıyor ve inanılmaz kurtarıyor. Köşe vuruşundan topu içeriye gönderdi. Kaleci için kolay bir kafa vuruşu oluyor. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Bu pas arasıyla rakibin hücumunu sonlandırıyor. Gyökeres topu ileri taşıyor ve bir pozisyon yaratmaya çalışacak. Mikel Merino. Arsenal top kaybı yapıyor. Galatasaray kanattaki boşluğa yöneldi. Rakip savunma topu kazanmayı başarıyor. Mikel Merino. Trossard. Mikel Merino. Calafiori. Trossard. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Rice topu aldı. Ödegaard. Paslarla rakibin dengesini bozmak istiyorlar. Ödegaard topu rakip ceza sahasına doğru taşımak istiyor. Mikel Merino. Arsenal top kaybı yapıyor. Calafiori. Mikel Merino. Jurrien Timber. Mikel Merino. Calafiori. Gyökeres. Havadan koşu yoluna doğru. Topu gerçekten iyi saklıyor. Mario Lemina.
Barış Alper Yılmaz tehlikeli bir ara pası gönderdi. Arsenal topu kapıyor. Trossard. Mikel Merino. Jurrien Timber. Mikel Merino. Dördüncü hakem tabelasını kaldırdı. En az bir dakika daha oynanacak. Atağın henüz başında topu kaptırıyorlar.
Rakibe göz açtırmadılar ve tehlikeyi büyümeden engellediler.
Ve Arsenal Stadyumunda hakem ilk 45 dakikayı bitiren düdüğü çalıyor. Arsenal Stadyumunda ikinci yarının ilk düdüğü geliyor. Torreira. Sané şimdi top kaybı yaptı. Calafiori. Calafiori. Gabriel. Ödegaard. Trossard. Trossard. Calafiori. Mikel Merino. Rice topu rakibe kaptırıyor. Yunus Akgün. Sané rakip yarı sahada topu sürüyor. Rakibin tehlike yaratmasını engellediler ve topun kontrolünü sağladılar. Trossard. Mikel Merino. Mikel Merino. Jurrien Timber. Ödegaard. Rice. Etkili bir pas olabilir. Sanchez bu topa geçit vermiyor. Yunus Akgün aradan çok dengeli bir top gönderdi. Osimhen ve golü buluyorlar. Bakalım bu avantajlarını koruyabilecekler mi?
Golün tekrarı ekranda. Çok etkili bir biçimde karşı atağa çıkıyorlar. Ancak bu pozisyonda kaleciye ayrı bir parantez açmam lazım. Kapattığı köşeden böyle bir gol yemesi pek kabul edilebilir değil.
Goal for the visitors, number 45, Victor Osimhen.
Maça denge geldi 1-1. Jurrien Timber. Gabriel. Mücadelede normal sürenin son 30 dakikasına giriyoruz. En uygun pozisyonu bulmak için seri paslara devam ediyorlar.
Bakalım bir boşluk bulabilecekler mi?
Havadan tehlikeli bir top gönderdi. Arkaya doğru gönderdi ama offside bayrağı havada.
Açıkçası ben ilk anda offside değil gibi gördüm ama yardımcı hakemi tebrik etmek lazım. Pozisyonu iyi süzmüş.
Rakibinin topuna müdahale etti ve taca gönderdi. Abdülkerim Bardakçı. Sane topu kaybediyor. Ödegaard'ın yakınında pas opsiyonları var. Ödegaard. Jurrien Timber. Arsenal topu kaybediyor. Ortasını gönderdiği yerde takım arkadaşları var. Bu kez istediklerini yapamadılar. Gyökeres topla birlikte rakip kaleye doğru ilerliyor. Yardımcı hakemin işaretiyle offside kararı geldi. Ve teknik direktör oyuncu değiştirmeye karar veriyor. Mücadelede normal sürenin son 20 dakikasına giriyoruz. Mario Lemina. Galatasaray topu kaptırdı.
Topu çok kolay bir şekilde kaptırdı.
Trossard. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Saliba topu alıyor. İleride sabırlı paslarla tehlike yaratmak istiyorlar. Gyökeres için etkili bir pas olabilir. Takım arkadaşlarından destek var. Calafiori. Gelen ortayı uzaklaştırmayı başardı. Barış Alper Yılmaz. Galatasaray'dan top kaybı.
Leroy Sané, Singo, Günay Güvenç, Eren Elmalı, Barış Alper Yılmaz. Barış Alper Yılmaz topu rakip kaleye sürüyor. Osimhen! Top ağlarda gol! Son dakikalara toplamda 2 gol üstünlükle giriyorlar.
Evet, şimdi golün tekrarına bakalım. Savunmanın baskısına gayet iyi direnç gösteriyor ve ardından şutu çekerek topu ağlara gönderiyor.
Goal for the visitors, number 45, Victor Osimhen.
Ve şimdi durum 2-1. Rice. Trossard. Rice. Calafiori. Gyökeres. Rice. Calafiori. Pozisyon müsait. Maçın son anlarında farkı bire indirmek üzereydi ama kaçırdı.
Bu golü atsa geri dönüş için son bir umut olabilirdi.
Rakibi önde karşılayarak araya giriyor. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Zubimendi topla buluşuyor. Gyökeres savunma arkasına doğru müthiş düşündü. Sanchez büyük bir baskı altında. Top ağlarda gol! Şimdi bir gol daha atabilirlerse toplam skor eşitlenir. Ancak fazla zamanları kalmadı.
Golü bir kez daha izleyelim. Ön alanda yoğun baskı kurdular ve topu geri kazanarak golü buldular.
Goal for Arsenal, number 14, Victor Gyökeres.
Eren Elmalı.
Eren Elmalı. Ve bu düdükte maç sona eriyor. Galatasaray bu turu geçmeyi başarıyor.
Eleme turlarının heyecanını sonuna kadar yaşadığımız bir eşleşme oldu. Rakiplerini toplam skorda yalnızca bir gol farkla elemeyi başardılar.